Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Survivor iki bin yirmi üç kadrosu açıklandı. Kadroda birbirinden ünlü isimler yer alıyor. Bu videoda Survivor iki bin yirmi üç yarışmacılarının yaşlarını sizler için paylaşıyorum. İyi seyirler. Zeynep Alkan yirmi dört yaş, Ümit Erdim otuz yedi yaş, Aysu Keskin otuz iki yaş, Cansu Tuman yirmi dokuz yaş, Yusuf Güney otuz sekiz yaş, Seçkin Piriler kırk bir yaş, Barış Telli otuz dört yaş, Murat Eken kırk iki yaş, Berdan Mardini kırk dört yaş, Kürşat Yalçınkaya yirmi üç yaş, Buz Plan yirmi sekiz yaş, Halil İbrahim Göker otuz yaş, Çabihan otuz yaş, Elanur Pat yirmi iki yaş, Alper Rende yirmi yedi yaş.